Merhaba. Bu videoda LinexSoft firması olarak küçük ve orta ölçekli teknik servis firmaları için geliştirdiğimiz LinexServ programını birlikte inceleyeceğiz. LinexServ, teknik servislerin tüm iş süreçlerini tek bir noktadan yönetebilmesini sağlayan bulut tabanlı bir sistemdir. Yani nerede olursanız olun, telefon, tablet ya da bilgisayar üzerinden tüm operasyonlarınıza erişebilir, işlerinizi kesintisiz şekilde takip edebilirsiniz. Bu sistemle sınırsız sayıda ürün markası, modeli ve kategorisi ekleyebilir, sınırsız servis operasyonu oluşturabilir ve her servisin kendi iş akışına göre sisteminizi kolayca özelleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda hızlıca LinexServ'in ilk kurulum adımlarına odaklanacağız. Yani servis durumu, marka, model ve kategori oluşturma işlemlerini yaparak programın temel yapılandırmasını birlikte tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım.